Evet, biz şimdi bugün Kemal'le toplamları on eden sayıların toplamlarının nasıl olduğunu bulacağız. Şimdi Kemal'cim, burada kaç tane mandalımız var?
On,
on. Burada
sıfır,
topladım, hepsini kaç yaptı?
on,
on. Peki tekrar geri aldım. Birini buraya aldım. Burada kaç tane var?
bir, dokuz,
Burada kaç tane var? Topladım, hepsini kaç yaptı?
on,
on. Şimdi burada kaç tane mandalımız var?
iki, sekiz,
Burada topladım, kaç oldu?
on,
Evet, aferin. Şimdi burada kaç tane mandalımız var? Burada.
yedi,
Aferin. Toplarsam kaç mandal ediyor?
on,
Evet. Şimdi burada kaç tane mandalım var?
dört, altı,
Burada kaç tane var? Toplarsam kaç ediyor?
on,
on. Aferin. Evet. Şimdi beş.
beş,
Bu tarafta.
beş,
Toplarsam kaç mandal ediyor?
on,
on. Aferin sana. Şimdi bu tarafta kaç tane mandalım var?
altı, dört,
Bu tarafta. Toplarsam kaç ediyor?
on,
on. Aferin. Bu tarafta kaç mandalım var?
yedi, üç,
Burada kaç tane var? Toplarsam kaç ediyor?
on,
Aferin. Bu tarafta kaç tane mandalım var?
sekiz, iki, on,
Burada. Toplarsam kaç ediyor? Aferin. Burada kaç tane mandalım var?
dokuz, bir, on,
Burada. Toplarsam kaç ediyor? on. Aferin. Burada kaç tane mandalım var?
on, sıfır, on.
Burada kaç tane var? Toplarsam aferin.